Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Kırcan. Oyunumuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi birinci bölümü izlememiş olanlar için kısa bir özet geçeyim. Bir Last of Us serisi çekiyoruz fakat hani böyle dolu dizgin hikayeyi oynayıp bitirelim serisi değil bu. Daha çok etraftaki yapılan değişiklikleri, ince ayrıntıları izleyip görüp bunlar üzerine konuştuğumuz, bunlar üzerine sohbet muhabbet yaptığımız uzun bir seri olacak. Onun için hani beklentiniz hızlı bir şekilde hikayeye geçişse bu video size göre değil. Bu video daha çok Last of Us dünyasını özleyenler, onun özlemini yaşayanlar ve o dünyayla ilgili ayrıntıları görmeye çalışan insanlar için çekilmiş bir video olacak. Hani ben de sizlerle birlikte belki daha önce hiç görmediğim ayrıntıları bu video ile birlikte göreceğim. Last of Us serisinin şu ana kadar zaten bir e, serisi çekildi. Ya çektim bir serisini.
Telefonu burada.
Evet, bu ara şey çalıyordu. Telefon çalıyordu. Telefona bakacağız. Bakalım ne diyor.
Sekiz cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum.
Bu ara oyun e, iki bin on üç yılında geri, şey yapıyor, ilerliyor. iki bin on üçten sonra e, yaşanan korkunç olaydan sonra e, şey bitecek. E, takvimler ya da gelişim, teknolojik gelişimler hepsi bitmiş olacak. Burada bir not daha varmış, ona da bakalım. Ne diyor? Bu akşam geleceğim dışarıdan yemek. Ha, tamam, bunu okumuştuk.
Nerede bu adam?
Geçiyorum. Şimdi sevgili dostlar, öncelikle bu oyunun ana e, şeyini oluşturan mantarlar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Hani bilen, birçok kişi biliyordur ama bilmeyen insanlar için böyle kısa bir bilgi vereyim. E, Cordyceps denen bir mantardan bahsediliyor. Bu Cordyceps denen mantar efendim e, normalde egzotik bölgelerde, daha tropikal bölgelerde yaşayan, gerçekten var olan bir mantar türü. Ve bu mantar karıncalara bulaşıyor. Karıncaların bir nevi beyin fonksiyonlarını ele geçiriyor. Ve onları istediği şekilde yönlendirebiliyor. Ve genelde daha nemli, daha mantarların üreyebileceği bir bölgeye götürüyor. Ve orada karıncanın vücudunu besin maddesi olarak kullanıp orada yayılıp e, üremeye devam ediyor. Cordyceps'in olayı bu. Şimdi bu oyunda da, bu hikayede de e, işte unlu mamuller üzerinden, un üzerinden e, Amerika'ya geldi ve bu Cordyceps mantarı ve insanlara bulaşabilen bir yeni varyantı, versiyonu ortaya çıktı ve bunun sonucunda insanlar hasta olmaya başladı bu varyantla birlikte. Duydunuz mu köpek sesini? Dur şu kulaklığı da takayım. Daha net duyayım. <laughs> Bir şey gözükmüyor. Ama bir köpeğin öldürüldüğünü duyduk.
Babası geldi.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Etkileşim nasıl ama?
Tatlım buraya gel. Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur!
Uf.
Gel. Gel.
Çocuğun önünde cinayet de işlemiş oldu.
Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy, hadi. Yürü.
Tommy de kardeşi.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım, bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
dokuz on yaşında bir çocuk olduğunuzu düşünsenize, böyle bir şey yaşıyorsunuz.
Nasılsın Sera?
Büyük bir travma.
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedik ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. yetmiş biri kullan.
yetmiş bir, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam.
Küçük çocuğu anlattığı şeye bak. <laughs>
Pardon.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar. Yok artık. Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy.
Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Bir yardım. Bence etmeliydiniz. Yazık.
Aa, durum çok kötü. Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Burada hayatta gidemezsiniz.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve...
Çıkın buradan. Uf.
Ha siktir. Geri dön.
Aman tanrım.
Tommy!
Diğeri de karısına saldırdı.
Tommy!
Ha siktir.
Bence de yani kaçın.
Ne oldu lan öyle? Ne oldu oğlum öyle?
Otomatik vites galiba araba.
Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
So- sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Aha bir tanesi daha hasta olmuş.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin.
Çat. Bazı sahneleri unutmuşum ha.
Baba. Hey.
Hadi çabuk çıkmanız lazım.
Hey.
Ne? Geri dur kızım, geri dur.
Bu arada arkadaşlar birinci videoda e, biraz böyle F P S düşüşleri, takılmalar gördüm. Bu nedenle D L S S modunu açtım. Hani onu bilgi vereyim size.
Bak iyiyim.
O ar-, bazı görüntülerde böyle karelenmeler görüyorsanız o D L S S'in açık olması yüzünden oluyor. Güzel, çıktı sayılırsın. Çıktı sayılır. Sın ne ya? Çıktı sayılır. Ya böyle sahnelerde küçük etkileşimler olması güzel. Mesela bunu sinematik olarak ayağın cama vurup çıkabilirdi ama böyle bir ufak bir şey eklemişler hani orada. O hissiyatı yaşatmak için. Ulan Tommy de şey yapıyor ha.
Baba.
İkinci kez bizi kurtardı. Bir arabayla geldi aldı.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi. Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
İnanamıyorum. Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam.
Oğlum mekana bakar mısın?
Baba, çok korkuyorum.
Joel dikkat et.
Bakma kızım, tamam mı?
Ah, hayır.
Sakın durma.
İnsanlar yanıyor baba.
Bakma Sera.
Tamam.
Sen bana bak kızım.
Bu tarafa.
Yolu ne güzel kapadılar değil mi?
Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
Yanan araba gidiyor.
Geri gel. Çok fazlalar.
Gidecek tek yer burası.
Bu taraftan. Ara sokağa. Yürü.
Tommy üçüncü kez kurtardı bizi.
Öldürdüm. Ağzına sıçayım.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi. Bir çıkış bulalım.
Allah çıktı.
Hadi.
Lan.
Joel. Yürü hadi.
Neyse bir bara girdik.
Otobana çıkın. Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca!
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Çok az kaldı.
Lan arkamızdan gelen mi var?
Yaklaşıyorlar.
Vallahi geliyor.
Baba!
Aa, ambulans devrilmiş burada. Buraya nasıl gelmiş bu ambulans? Aa. Aa, yakalanabiliyormuşuz. Ben yakalanamıyorum. Sen sinematik bir şey sandım onu. Yakalanabiliyormuşuz. Arkamıza çok bakmamak, bakmamak gerekiyor.
Yaklaşıyorlar. Baba!
Burada yakalanan olmamıştır herhalde. <laughs> İlk ben yakalandım. <laughs>
Sorun yok kızım. Güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey! Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama emredersiniz.
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece... Siktir.
Oğlum bari ateş et, öldürme lan adamları.
Dur yapma.
Ve Tommy dördüncü kez kurtardı. Asker burada ateş etmesi çok saçma ya.
Olamaz. Sera. Tamam. Ellerini hareket et.
Bir insanın başına gelebilecek en kötü şey bu herhalde.
Biliyorum kızım, biliyorum.
Çocuğunu böyle avuçların arasında olması.
Dinle beni, canın yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera. Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. Hayır. Hayır. Olamaz, hayır, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
iki yüzden fazla kişinin öldüğü bildirildi. Vali OHAL çağrısı.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa çıkması.
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşmesi.
Yağmalar üçüncü günde devam ediyor ve kış aylarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen altı kişiyle protestolar patlak verdi.
Küllerimizden doğabiliriz. Karanlıkta kaybolduğunuzda ışık yol gösterir. Ateş böcekleri var olacak.
İddialıydı. yirmi yıl sonra, yirmi yıl geçmiş aradan. Adam orada otuz yaşlarında olsa şu an ellili yaşlarına gelmiş.
Geliyorum.
Keyifler nasıl?
İçer misin?
Hayır, yok. Ben almayayım.
Enteresan haberlerim var.
Neredeydin Tess?
Batı bölgesinde. Hey, teslimat yapacaktık.
Biz birlikte yapacaktık.
Yani yalnız kalmak istemiştin değil mi?
Dur bir tahmin edeyim ha. Anlaşma bozuldu ve müşteri ilaçlarla kaçtı. Tuttu mu?
Anlaşma gayet güzeldi. Aylarca idare edecek kadar karne var, kolaydı.
Yüzünün hali ne?
Buraya dönerken yolda iki pezevenk üzerime atladı, tamam mı? Sağlam birkaç tane vurdular ama... Bak, hallettim.
Ver şunu. Bu pezevenkler hayatta mı?
Komikmiş.
Kimlermiş öğrenmedin mi?
Evet, bir grup gereksiz adam. O kısmı boş ver. Asıl mevzu, o adamları Robert yolladı.
Bizim Robert mı?
Peşinde olduğumuzu biliyor. Bizden önce davranmak istedi.
O şerefsiz çok kurnaz.
Hayır. Yeterince değil. Nerede olduğunu biliyorum.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Beşinci bölgedeki eski depo. Ne kadar kalır bilemem.
Artık hazırım. Hadi.
Hadi o zaman. Kontrol noktası açık.
Yasağa kadar birkaç saatimiz var.
O zaman acele edelim.
Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Güzel bir giriş oldu. Bir sonraki videoda bu şu ana kadar olan kısımları konuşuruz, sohbetini yaparız. Ve etrafı incelediğimiz ve detaylı baktığımız bir bölümle devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Hem bir başlangıç kısmını görmüş olduk, hem hikayeyi bize kısaca özetleyen bir intro izledik. Hem de şu an yaşanan olaylarla ilgili bir başlangıç kısmı, testle ilgili bir başlangıç kısmını görmüş olduk. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.